Herkese merhabalar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, Sultangazi, Gazi Mahallesi yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'nden hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, canlı yayınıma geldiğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, sizleri burada gördüğüm için çok mutluyum. Nasılsınız? İyi misiniz? Canlı yayınıma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sultangazi, Gazi Mahallesi yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'nin e, Zümrüt Börek Kafesi'nden sizler için canlı yayın açtım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Zümrüt Börek Kafemizi size tanıtmak istiyorum. Çünkü e, Allah nasip ederse kiraya vermeyi düşünüyoruz bu kafeyi. Kafemiz üç katlıdır. Alt kat, orta kat ve üst kat olmak üzere. Mutlaka e, kafemizi kiralamanızı tavsiye ederim. Niye diyeceksiniz? E, yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'nin tam orta kısmında kalıyor. Şimdi ben size göstereceğim. Şurada güzel bir e, yetmiş beşinci Yıl Mahallesi muhtarlığımız ve park var. Yol kenarı. Ayrı, ayrıca burada devlet okulu var. Hem ilkokulun bulunduğu hem ortaokulun bulunduğu bir devlet okulu var. Bundan e, ziyade yol kenarı, yani halk otobüslerinin, minibüslerin geçtiği bir yol kenarı. Görüyorsunuz, burası benim oturduğum özel masam. E, sahipleri e, mutlaka bekliyor sizi buraya. Tavsiye ediyorum. Adres e, Sultangazi, Gazi Mahallesi yetmiş beşinci Yıl Mahallesi diye geçiyor. yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'nde hemen yetmiş beşinci Yıl Mahalle Muhtarlığı'nın karşısında kalıyor kafe. Üç katlı. E, giriş kat, orta kat, üst kat olmak üzere komple kiralık. Kiraya vereceğiz. E, iletişime geçmek isteyenler Messenger'dan arayabilir beni. Yardımcı olacağım. Şöyle ben size komple göstereyim. Görüyorsunuz, dondurma her türlü kullanılabilir. Tavsiye ediyorum mutlaka. Üç katlı. Hemen. Bu arada dondurma yemek ister misiniz? Dondurma sevenleri görelim. Oraya hemen bir el a, sallasınlar. Dondurmacılar nerede? Bakın, yaz sezonu dondurma. Yol kenarında böyle. Görüyorsunuz. Evet. Geliyor musunuz dondurma yemeye? E, dondurma yemeye beklediğimiz gibi börek yemeye, poğaça yemeye de bekliyoruz. E, dükkanımız üç katlı ve acil kiralık. Yani en kısa zamanda gelirseniz kiralayabilirsiniz.
Gayet temiz, düzenli. Şimdi ben size üst kata çıkartıyorum. Üst katta çok hava, İnternetim kesilebiliyor. Üst katta bu şekilde. Görüyorsunuz. Çok büyük. Buradan böyle çevresini komple gezdireyim ben size. Bakın. Evet. Güzel mi? Beğendiniz mi? Mutlaka tavsiye ediyorum. Mutlaka buyurun gelin. Şöyle. Balkonumuz. Evet. Evet, kimler gelecek? Bakmaya. Şöyle. Beğendiniz mi? Bence beğendiniz. Full balkon burası. Şöyle göstereyim size. Ben çok beğeniyorum. Çok seviyorum burayı. Size de mutlaka tavsiye ediyorum. Ve en kısa zamanda acil olarak burayı biz kiralayacağız. Yani İstanbul Sultangazi yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'nde Zümrüt Börek Kafe. Düşünenler beni Messenger'dan arayabilir. Onun haricinde beni Messenger'dan aramayınız. Rica ediyorum. Sadece bu dükkanla ilgili bilgi almak için Messenger'dan arayabilirsiniz. Onun haricinde aramayınız. Çünkü ee, telefonumun şarjı çabuk bitiyor. Çok fazla arama mesaj olduğu için, hesaplarım yoğun olduğu için ciddi düşünen, gerçekten kiralamak isteyen alıcılar Messenger'dan arayabilir. Yardımcı olacağım söz. Evet, dükkan böyle gez gez bitmez. Gelirseniz görüşürsünüz. Yayınıma geldiğiniz için, selam verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu yayınıma gelenler ve gelemeyenler, cumartesi günü Başakşehir Bahçekent'te Flora Kafe'de imza günüme bekliyorum. Kendi çıkarttığım kitapların imza gününü yapacağım inşallah. Oraya gelmenizi de bekliyorum. Flora Kafe Böreğe. Orada benim kitaplarımın tanıtımı ve imza günü olacak. Bu Küçük Aysel'in Günlüğü Hep Farklı Hikayeler kitabım bitmek üzere. Mutlaka tavsiye ediyorum. yediden yetmiş yediye herkesin okuyabileceği bir kitap. Şöyle Can Üzüm kitabı. Peygamber Efendimiz'e ödül aldığım çok güzel bir mektubumla başlıyor. İçerisinde şiirlerimle devam ediyor. Anne sevgisi, baba sevgisi, birlik, beraberlik, paylaşım anlatılıyor. Bunu da sizlere mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Ee, okumadan geçmeyin.
Ve kolay yemek tarifleri. Görüyorsunuz çoğu zamanımız dışarıda geçiyor. Ama evimizi de yemeksiz bırakmıyoruz. Neden? Çünkü yemek yemek önemli. Ee, mutlaka mutlaka yemek kitabımı tavsiye ediyorum. Ee, mutlaka alın, okuyun. Kolay yemek tarifleri kitabımı mutlaka okuyun, alın. Çevrenize tavsiye edersiniz zaten. Böyle. Şu an telefonum çalıyor. Ee, bakmıyorum size veda etmek için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Gönderimlerime yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Bunun yanında e, özelden attığınız tüm mesajlar için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki sayfamdasınız. Allah'a emanet olun. Hepiniz çok güzelsiniz. Çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.